TikToker'la V S atıyoruz. Yemin ederim. Yemin Efe Şahin, Efe makro değil mi?
Vallahi makro.
Makronun kralında.
Allah çarpsın makro.
Makronun klanında. Adam sezon dokuz Fatih. Efe Şahit.
Allah çarpsın. Vallahi makro.
Ya çıkmış ya.
Oyundan çıktı ya.
Ama yemin ederim. Oh, geri geldi.
Geldi geldi.
Bak S iki G Croxy. Sezon dokuz Fatih adam.
Geldi geldi. Allah çarpsın.
Adam yüz yirmi F P S'e be. Biz mermi atamadığını öyle bulduk şimdi. En azından en azından gururumuzla yenileriz abi.
Sesin açık kalsın şey sesi. Sesi. Çiviyiz neredesin?
Sus oğlum, güldürme. Güldürmeyi kaybediyorum ben.
Adamı öldürdü.
Allah Allah, yemin et.
Croxy.
Adam direkt iki S atmış, canım sıfır.
Bir adam oy- oyundan çıkıyor. Neli hayat. Adama bak hele çivi yiyor. Gece gündüz.
Adam çivisi yere koy diyor. <laughs> Al abi, bir kill bile almamız.
Dikenli kask mı vardı?
Oğlum adamın hesabı full full.
Lamborghini'ler, Mbappe'ler hepsi var.
Hadi al. Abi Barış abi gör bizi klana al abi.
Abi götünün kolayım abi.
Allah'ını seversen.
Eren abi lan bir de kılanı alıyor adam.
Klan varsa zaten S iki G takımda olmuş oluruz. Abo abi yavaş, peygamberini severim.
S iki G S iki G ZEGO.
Vallahi abi.
Hı? S
Adam bu arada ya yüz yirmi F P S ya şey, ben açık konuşuyorum kırk beş F P S'im. kırk beş F P S'te bunlar yapıyorum bakalım.
S iki G ZEGO.
Oğlum güzel olur ha. Çıkmaz artık orada olur. Hadi. Oğlum adam S iki G'de, adam S iki G'de. Agalar öldüm.
Oğlum.
Öldük. Net. Ne? Adam duvar attı. Adam ye. altı yüz F P S.
yetmiş beş.
Benim telefon çöktü duvar atınca.
doksan, sekiz yüz doksan M S oynuyor adam.
Kaçma abi. Ne ya, kaçarak ben de vururum. Ne ya bu? Bu adam ya bir şey de.
sekiz yüz doksan F P S. Telefon taşımıyor adamı. Baksana gözümüz kör oluyor.
Abi Allah'ını seversen bu videoya göre al bizi kullanır. Bir de bu fake'miş. Lan üzülür mü? Ağlar mı ağlar?
Lobiye çağırsana adamı.
Nerede?
Boyun açılsın.
Maç bittiğinde istek atarım.
Kabul etmez bence. Ses aç.
Neredesin abi?
Tabii gerçek misin de.
Agalar bir yere kaçmak istemediğim için aynı yerde sürekli şey veriyorum info.
Çıktı, çıkmış yani. Hopla hopla.
Abi yapmadığın adamlık değil ha bak. Nasıl mermi atamadım, mermi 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 atamadım. Bu arada abi saygıyla hani dalga da geçmiyoruz ha. İyi oyuncusun abi. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor? Eğim tavan oldu.
Oğlum bak adam çıkacak, hopla bir şey. Adama diyor gerçek misin filan öyle.
Aynen kardeşim.
Bir de he diyor.
Garantisi bile var. Orijinal yani. Bu kadar yelek gitti, ben kendim intihar ediyorum. <laughs> Yelek gitti. Abi gelme abi. Abi dedik Allah varsa gel. Böyle patlardık patlar. Abi bu adamın I D'sini S S alabilsek.
Marked a location.
Oyuncu rapor et. Aha I D'yi aldım tamam. Abo abi Allah'ın.
Bağırma de.
Abi niye lootuma sıktın ki şimdi yani? Ayıp ediyorsun ha.
Abo.
Baksana da adam adam F P S adam. Ben ben buraya geldiğim için
dokuz yüz elli beşe çıktı F P S oğlum.
ben buraya geldiğim için kendimi
iPad'le mi oynuyordun lan?
herhalde.
Ya iPad ya bilgisayar.
Baksana mermi atamıyor bile mermi.
Al yedi yedi.
Yo ben ben kaybetsem de sorun değil.
Dur lan.
Cover me! Reloading!
Agalar.
Half of the match is over, and the blue team.
Abi kırk beş F P S'te adamı. Aa, havada yattım. Drop shot attım. Neyse bu da videoda görünür. Bu arada ben öldüm.
Ne oldu?
Drop shot attım havada.
Adama.
Adama değil normal drop shot attım.
Tamam kayıt var bakarız.
Bakak. Abi. Abi yapma.
Allah'ım varsa yapma abi.
Ne?
Adam beş yüz on F P S, bir F P S bir.
Şimdi yakında dört bin beş yüze çıkacak.
Abi neredesin?
Telefon tavan oldu. Bak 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 şimdi burada ölürüm.
Abo.
Öldüm.
Abi kaçma işte. Değil mi? Savaşa. Ve pusuyorsun oğlum. Adam kaçıyor korkak lan.
Enes Tuğcu'yu al.
Abi yanlış anlama da yani ayıp oluyor ha.
Ay ilk defa şeyler var.
Benim ilk karşılaştım değil. Ben beş yıla karşılaştım. Beni bağlamaz abi, durmasaydım. Ben dur demedim. Ben mi dur dedim? O zaman kaybedecek bir şeyimiz yok. Bir de adamı yendiğim için S T G alıyorlarmış. Daha yenmemiz imkansız da. Agalar bizi tınlamayın. Biz boş, biz boş hayaller kullanan insanlarız.
bin beş yüz M S.
Yani bağlamaz abi, durma. Kim dedi sana herkes kal diye.
Ulan bin beş yüz otuz F.
Abo duvar atıyor, duvar duvar. on iki bin iki yüz on iki bin iki yüz doksan sekiz F P S.
Cibis'ten daha yüksek.
Anne ne dedi?
Mesaj okuttum. Global. Cibis'ten daha yüksek M S.
Abi.
Bak bak öldük aha duvar arkası bak.
Orada hiç görmedik abi. Abi sen neyi saklanıyorsun? Abi lootumuza sıkıyorsun, ayıp ediyorsun. Agalar kayıttan bakın. Eskiye falan sahip bir şeyler yapın.
Atıcı mı öyle?
Hadi atacağım. Adamla V S çıkmışım, bu kadar da kill almışım. Bunu atmaz mıyım Efe?
Ay Barış abi görürsen artık ne diyeyim ben. <gasps> Canı birdi bu arada.
Alsaydım ana alsaydım anarırdım. Yemin ederim anarırdım.
Bir de Barış abi görüyor Allah'ım hayallere bak.
Üf.
Çipis.
Neredesin abi?
Bilmiyorum şimdi.
İnfo verir misin abi rica etsem?
Lan öldüm.
Bu adam cibisi bile öldü. <laughs>
Ah Deranca. Ece çipis de buna. Hadi.
Ne al abi.
Al öldük.
Tamam tamam abi, sen en iyi kaçan elemanım.
Bu da çipis.
Başka şansım yok ama.
Çipis.
Abi kusura bakma, pusarak öldüreceğim.
İki saat içimden.
Adam öyle bir ses kasıyor ki koltuk altı kokusunu aldı.
Hadi.
Ne? Ne? Gördün?
Gördü.
Ne?
Gördün mü? Gördün.
Oraya nasıl ışınlandı?
Gördün değil mi?
Agalar görün bak. Bak bak.
Hile. Evet arkadaşlar.
Bak agalar görün.
Croxy'nin gerçek yüzü.
Heh. Yayında ya şey de göründü videoda.
Arkadaşlar V P N açık. Croxy'nin gerçek yüzü.
Videoda gözüküyor. Videoda gözüküyor. Adam yirmi Lan M S'imiz de yirmi.
Evet arkadaşlar, V P N açmış Croxy'nin gerçek yüzü.
Nasıl oluyor?
Arkadaşlar Croxy'nin gerçek yüzü V P N açmış. Görüyorsunuz.
M S'imiz de yirmi. Nasıl ışınlandı bu?
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Croxy'nin gerçek yüzü. Buradan da vursaydı. Bugatti'nin motoruyla mı oynuyor diyecektim.
Arkadan.
En azından on iki leş alabildim. Ve düşünsene adam yayındaymış.
Yani gördüğünüz gibi. Bir tabii pardon arkadaşlar.
Ne? Ne?
Agalar görün işte yani. Görün, görün, görün.
Ne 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 ne? Abi adam ışınlanıyor, ışınlanıyor.
Işınlanmanın kitabını yazmış. Allah çarpsın yazmış.
Ne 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 ne?
Bak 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 bak. Lan, lan baksana şuna bak bak. Arkadaşım nerede bu nerede? Allah'ım çıldırırsın, kafayı yersin.
Al kainat, evet. Croxy'nin gerçek yüzü.
Adam yok, adam yok, vallahi yok. Al al işte al al.
Işınlanıyor oğlum. Biz öpücük atıyor adamı, muyu çek istek atak da. Bir de popü.
Ne?
Evet arkadaşlar, gerçek yüzünü gördünüz. La adam ışınlandı. Işınlanmadı mı?
Oğlum adam duruyor, sıkıyor.
Aldı baktım.
Geliyor adam.
Evet.
Agalar gördüğünüz gibi bizim bir sorunumuz yok.
İstek attım.
Hadi lan kabul et.
Ben şimdi böyle bana nereden bulacağım ki? Neyse, kayıtta kayıtta var I D'si.
I D'sini S S yazsaydım.
Evet arkadaşlar, isteğimizi kabul etmedi. Görüşürüz.